Zariyat suresinin 26 56. ayetinde şöyle buyuruyor. Şunu okuyalım öncelikle. Ve mâ halaktul cinne vel inse illa liya'budûne. Yani onların ancak bana kulluk etmeleri için ben insanları ve cinleri yarattım. Şimdi burada kulluk çok önemli bir ibare. Yani insanları ve cinleri Allah-u Teala yaratmasındaki amacı söylüyor. Diyor ki yalnızca bana kulluk etsinler. Benim dışındaki başka şeylere kulluk etmesinler. Neden yalnızca Allah'a kulluk ediyoruz? Birincisi zaten yaratan Allah. Yarattığı gibi sahip olduğumuz her şeyi veren Allah. Sahip olduğu her şeyi verdiği gibi hesaba çekecek olan Allah. Hesaba çektikten sonra cennete veya cehenneme sokacak olan da Allah. Dolayısıyla bütün bu aşamalarda Allah söz sahibi olduğu için Allah'tan başka herhangi birisine bizim kulluk etmemizi Allah kesin olarak yasaklıyor. Kulluk da nedir? Kulluk da işte itaattir. Yani kulluğun ne demek olduğunu çok iyi anlamamız lazım. Kayıtsız şartsız itaattir kulluk. Teslimiyet yani. Kayıtsız şartsız. Yani herhangi bir alışveriş, pazarlık olmaksızın Allahu Teala'ya teslim olmak, Allahu Teala'nın emirlerine ve yasaklarına hiç itiraz etmeden boyun eğmektir. Az evvel okuduğumuz ayetlerde gördüğün gibi şey dedik. Yani Allah ve Resul'e itaat etmekten bahsediyordum. Oradaki Resul'ün de ayetleri tebliğ eden kişi olma vasfı olduğunu söyledik. Yani biz Resul'e itaat ederken aslında Resul'ün tebliğ etmiş olduğu ayetlere itaat ediyoruz. Yani Allah'a itaat etmiş oluyoruz yine. Çünkü ayetleri indiren Allah Resul'e, tebliğ eden de Resul. Ama mesela Nebi söz konusu olduğu zaman Allah-u Teala şöyle bir şey söylüyor. Ali İmran suresinde ve mâ kâne li beşerin. Hiçbir beşere yakışmaz. Ne yakışmaz hiçbir beşere? En yu'tiyehullahul kitabe vel hikme. Hukme. Yani Allahu Teala ona kitap ve hikmet vermiş olan ve nübüvve ve nübüvvet vermiş olan hiçbir insana, hiçbir beşere yakışmaz. Ne yakışmaz? Sümme yekule diyecek ki sonra linnâsi insanlara kunu ibaden li min dunillah. Allah ile kendi aranızda benim kullarım olun.
Hani hiçbir beşer nübüvvet gelmiş kendisine, bakın nübüvvet gelmiş. Burada nebi kelimesini kullanıyor Allahu Teala. Nübüvvet gelmiş olan, kitap gelmiş olan, hikmet gelmiş olan hiçbir beşer kalkıp da insanlara Allah ile kendi aranızda bana da kul olun. Benim itaatim altına girin. Kayıtsız şartsız bana itaat edeceksiniz. Aklınızdan, kalbinizden bana isyan geçmeyecek. Ben ne diyorsam o diyemez. Hiçbir beşer. Nebi bile olsa. Nübüvvet vasfı altında bunu diyemez. Ne zaman bunu diyebilir? Resul vasfı altındayken ben size ayetleri tebliğ ettim, bu ayetlere itaat edin diyebilir. Sadece Resul vasfı altındayken. Onlar ne derler peki sadece? Onlar sadece şunu söylerler. وَلَكِنْ كُونُوا رَبَّانِيِّينَ. Derler ki Rabbani olun. Yani ne demek? Bu dini yaşayacaksanız, bu hayatı yaşayacaksınız, yalnızca merkezinizde Rab olsun, Allah olsun. Yalnızca Rab'be bağlanın. Yalnızca Allah'a bağlanın. Allah dışında başka varlıkları unutun. Rab merkezli olun. Yalnızca Rab. Kunu Rabbaniyyun. Neden peki? Bima kuntum tuallimunel kitap. Çünkü siz kitabı öğreniyorsunuz, kitabı okuyorsunuz. Kitabı insanlara öğretiyorsunuz. Ve bima kuntum tedrusunuz. Ve siz o kitaptan ders yapıyorsunuz. Siz insanlara hem kitabı anlatıyorsunuz, kitabı öğretiyorsunuz, hem de o kitaptan ders yapıyorsunuz. O halde Rabbin dışındaki her şeyi unutun. Yalnızca Rab'be bağlanın. Yalnızca Rab'be kul olun. Bak bunu söyleyen kim? Bunu söyleyen Nebi. Yani bakın Nebi bile olsa bana gel kayıtsız şartsız itaatim altına gir diyemiyor. Allahu Teala ne diyor bir başka ayette? Sana da maruf dışında isyan etmesinler diyor. Dolayısıyla kayıtsız şartsız itaat yalnızca Allah'adır, yalnızca Rabbedir. Nebi bile olsa bir insan, bir beşere böyle bir itaat asla söz konusu değildir. Bunu çok iyi bir şekilde bilmemiz lazım.
Şimdi ayet-i kerimede buyuruyor yani bu okumuş olduğun ayette o size hiç küfür emreder mi diye.
Evet.
Küfür emreder mi diyor bu ayet-i kerimenin içerisinde aynı zamanda öyle bir şey cümle daha var.
Bir sonraki ayette.
Bir sonraki ayette mi diyorum?
Evet.
Şimdi o zaman bir sonraki ayete geçmeden şunu söyleyeyim. Az önce ilk okumuş olduğun ayette Zariyat 56'da Estağfirullah ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'bidun ayetinde ben insanları ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor Allahü Teala. Bu ayeti zihnimize şöyle anlamamız lazım. Ben insanları ve cinleri benden başkasına ibadet etmesinler diye yarattım. Tam vurgu budur aslında Kur'an-ı Kerim. Peki Allah'tan başkasına ibadet edersek ne olur?
Şimdi evet bak burada gerçekten bir sonraki ayet de çok önemli. Burada hiçbir nebi gel benim kulum ol diyemez. Yani gel benim itaatimin altına gir. Bana gözün kapalı itaat et diyemez. Hiçbir nebi diyemez.
Ve la ye'murukum, size emretmezler. Neyi emretmezler nebiler? En tettehizul melaikete ve nebiyyine erbaben. Melekleri ve nebileri efendiler edinmenizi, sahipler edinmenizi asla size o nebiler emretmezler. Ben senin efendin olacağım, sen benim itaatimin altına gireceksin. Bunu asla hiçbir nebi bir insana bunu emretmez. Böyle bir şey asla söz konusu değildir. Devamında ne diyor? Erbaben. Eye'murukum bil kufr. Yani onlar size küfür emrederler mi hiç? Ba'de iz entum muslimun. Yani sizler Müslüman olduktan sonra onlar size hiç küfrü emrederler mi? Bakın bu küfürdür. Allah-u Teala bunu çok açık net bir şekilde söylüyor. Yani bir beşerin gelin ben sizin efendiniz olacağım, siz de benim itaatimin altına gireceksiniz demesinin Allah-u Teala kesin bir küfür olduğunu açık bir şekilde söylüyor.